Asit ve bazlarda yorum dedik. Sıcaklık arttıkça arkadaşlar gazların çözünürlüğünün azaldığını söyleyebilirim. Neymiş sıcaklık arttıkça gazların çözünürlüğü azalıyormuş. Sıcaklık arttıkça denge ürünlere kaydığını da söyleyebilirim. H artı derişimi artar demişiz. Ha, bu tepkimede pardon <laughs> bunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü her zaman geçerli bir durum değil. Delta H sıfırdan büyükse eğer delta H'ın bu tarafta olduğunu, yani tepkimenin endotermik olduğunu söyleyebilirim. Endotermik bir tepkimem var. Sıcaklığı arttığında dengenin ürünlere kaydığını söyleyebilirim. Peki denge ürünlere kaydı ve ne oldu bu sefer? pH azaldı. Neden? H artı iyon derişimi arttı. H artı iyon derişiminin artması ne demektir? pH'in azalması anlamına gelir. Burada zaten yazmış. Şimdi Ka neydi? Ürün bölü girendi. Ürünlerin derişiminin arttığını ve girenlerin derişiminin azaldığını söylediğimde Ka'nın büyüdüğünü söyleyebilirim. Ve iyonlaşma yüzdesinin arttığını söyleyebilirim. Sabit sıcaklıkta ben su eklersem eğer yine aynı tepkimeye denge ürünlere kayar. Denge neden ürünlere kayar? Ürünlere. H2O sıvısı burada olduğu için mi bilmiyorum ama denge ürünlere kayıyormuş ve iyonlaşma yüzdesini arttırdığını, yani denge ürünlere kayıyorsa iyonlaşma yüzdesi artar diyebilir miyiz? Ben iyonlaşma yüzdesinin şu şekilde de olduğunu, yani tam emin değilim ama hani burada iyon fazla olduğu için ve iyonun fazla olduğu tarafa gittiği için iyonlaşma yüzdesi artar gibi bir durumda olabilir. Bu durumdan emin değilim. Şimdi su eklediğimde hacim artar, mol de artar ama hacimdeki artış daha fazla olduğu için molaritenin azaldığını söyleyebilirim. Ve bu şekilde derişimin azaldığını, H artının azaldığını, H artının azaldığı için iyonlarında pH'in yükseldiğini söyleyebilirim. Asitlik sabiti Ka sadece sıcaklığa bağlı olduğundan değişmez dedik. Şimdi minimum enerji ısının olduğu taraf. Ben bunu sürekli unutuyorum. Minimum enerji ısının olduğu taraf. Neymiş? Minimum enerji ısı. Min ısı. Miniso. Miniso gibi bir şey var. Satış yeri var. Tamam mı? Buradan düşünün yani. Miniso. Minimum ısı. Tamam mı? Minimum ısı. Konjüge çiftlerde asit kuvvetli ise bazı zayıftır. Neymiş konjüge çiftlerde asit kuvvetli ise bazı zayıftır dedik. Gazların çözünürlüğü basınç arttıkça artar. Bir de sıcaklık arttıkça gazların çözünürlüğünün azaldığını, basınç arttıkça da çözünürlüğünün arttığını söyledik. Gazlar daima egzotermik çözünür dedik. Bunu da söylemiştik. Kaba sabit sıcaklığa NaCN eklersem CN'nin burada ortak iyon olduğunu görebilirsiniz. Ve CN ekledim. Buradaki CN arttı. CN arttığı için bu tarafa doğru bir kayma oldu. Kayma olduğu için bakın yüzdesi azaldı. İyonlaşma yüzdesinin azaldığını, H artının azaldığı için demişiz. Aynen biraz önce dediğim şey büyük ihtimalle doğrudu. K'nın değişmeyeceğini, pH'in artacağını söyleyebiliriz. H artı derişimini ya da OH eksi değişimini zaten yazmışım. Buraya Ca çarpı Ka şeklinde bulabiliriz. Buradaki Ca'nın asit çözeltisinin derişimi olduğunu unutmamalıyız. Zayıf asit bazlarda su ekleyince iyonlaşma yüzdesi miktarı artar. Elektriksel iletkenlik azalır. Bakın bu da önemli bir bilgi. Zayıf asit bazlarda. Nasıl asit bazlarda? Zayıf asit bazlarda su ekleyince iyonlaşma yüzdesi azalır. Pardon, iyonlaşma yüzdesi artar ama elektriksel iletkenlik azalır dedik. Burada böyle bir tepkimemiz var. Z'yi çektiğimde ben burada Y'nin ne? Bunu şu an ben anlayamadım. Z çekilirse Y'nin mol sayısı niye azalıyor? Şöyle sanırım. Ha, Z çekiliyor. Z çekildiği için tepkime bu tarafa koyuyor. Tepkime bu tarafa kaydığı için de Y de bu tarafa koyuyor. O yüzden Y'nin mol sayısının azaldığını söylüyoruz sanırım. Denge bağıntısında tek bir molekül varsa sisteme yapılacak derişim, bakın derişim, değişime derişim değişimi etkisizdir. Yani ben derişim değiştiriyorsam, tamam mı? Denge bağıntısında tek bir molekül var. Peki bu denge bağıntısında tek bir molekülün olması nasıl olabilir? Katı vardır, tamam mı? Sıvı vardır. Bir tanesi gazdır mesela ve sen burada katı ve sıvıyı yazamayacağından ötürü sadece gazı yazarsın. Ve gazı yazdığın için de sen derişimi değiştirecek bir etki yaptığında bunun etkisiz olduğunu söyleyen bir notumuz var. Ve bunu <laughs> söyledik. Moleküler çözülen katıların KÇÇ'sinden bahsedilmez. Neymiş? Moleküler çözülen katıların KÇÇ'sinden bahsedemiyormuşuz. Şimdi buraya geldim. Ka, Kb değerleri arttıkça asitlik bazlık artar dedik. Neymiş? Ka, Kb arttıkça asitlik bazlık artar. Oksijen peroksit bileşiklerinde -1 değerlik alır. Normalde oksijenin eksi aldığını biliyoruz. Peki hangi özel durumlarda oksijen -1 alıyormuş? Na2O2 eksi mesela. MgO2 eksi, H2O2 eksi. Bunlar da şey olduğunu söyleyebiliriz. Oksijen peroksit olduğunu söyleyebiliriz. Şuradan da anlayabiliriz bunu. Buradaki ikiler sadeleşmemiş, tamam mı? Burada da sadeleşmemiş. Yani <laughs> burada yok zaten bir şey ama sadeleşmeyince bunların Na2 ve H2O2'nin bunların dediğim gibi oksijen peroksit olduğunu anlayabilirsiniz. Bir de neymiş? MgO2 eksimiz oksijen peroksitmiş ve oksijen peroksit bileşiklerinde -1 değerli kaldığını unutmamamız gerekiyor. Organik bileşiklerde karbon sayısı arttıkça asitlik azalır. Bakın geçen günlerimde de bu soru çıktı. Neymiş? Karbon sayım arttıkça asitliğimin azaldığını söyleyebiliriz. Neymiş? Karbon sayım arttı, asitliğim azaldı dedik. Organik bileşiklerde OH artarsa arkadaşlar sudaki çözünürlüğümün arttığını da söyleyebilirim. Neymiş? OH arttıkça sudaki çözünürlüğüm artıyormuş. CnH2n artı 1 COH bu doymuş bir yağ asididir. Bu CnH2n eksi 1 COH bu da doymamış bir yağ asitidir dedik. Buradaki aralarındaki farkın doymamış yağ asitinde iki tane hidrojenin eksik olduğunu söyledik. Neymiş? İki tane eksik hidrojen doymamış yağ asitinde. Na katı sabun, K yumuşak sabun. Burada da şöyle bir kodlama vardı. Nuri Alço katı, karısı yumuşak. Tamam mı?
Ozmotik basınç da bir koligatif özellik olduğunu unutmayalım. Denge tepkimeleri tam verimli değildir. Giren maddelerin hepsinden artan madde olmalı. Yani denge tepkimelerinde ürünlerin, yani pardon, girenlerin tamamı tükenemez. Tamam mı? İlla artan madde olmalı. Denge anında sıcaklığın sabit olduğunu söyleyebiliriz. Dengede oluşan madde kütlesindeki değişim harcanan madde kütlesine eşittir. KC eşittir K ileri bölü K geri. Karbon arttıkça asitliğin azaldığını tekrardan söylemişim, artık ne kadar önemli bir <laughs> bilgiyse. BAK diye bir şeyimiz var. Bunu Akbaba diye de ezberleyebilirsiniz. Bazik tuzun anyonu, asidik tuzun katyonu hidroliz alır. Neymiş hidroliz onlar? Bazik tuzun anyonu, asidik tuzun katyonu hidroliz olur dedik. Kuvvetli asitlere geldiğimde bence ÖSYM bu hangilerinin kuvvetli hangilerinin zayıf olduğunu verir diye düşünüyorum. Ama vermezse eğer kuvvetli asitler HCl, HNO3, HgSO4, HClO4, HBr, HI'nın kuvvetli olduğunu, zayıf asitlerde RCOH, karboksilik asit gibi HF, HCN, H2CO3 gibi asitlerin zayıf olduğunu unutmayalım. Kuvvetli bazılara geldiğinde LiOH, NaOH, KOH, KOH yani bunların kuvvetli olduğunu, zayıflara geldiğinde de NH3, CH3, NH2 bunlar neymiş? Zayıf bazlar. Yani zayıfları öğrenmek daha kolay. Zaten zayıf asitlerde bakın RCOH var yani karboksilik asit, bunu unutmayalım. HV, HCN bunlar da zayıf. Bir de H2CO3 bu da zayıf. Zayıf bazılara geldiğinde NH3 ve NH2. Diğeri de neydi? CH3 de zayıf bir bazdı. Kuvvetli asit bazlar denge halinde bulunmazlar dedik. Yani bu şöyle çift yön varsa denge tepkimesi anlamına geliyor ve bunun zayıf asit bazlara ait bir durum olduğunu unutmayalım. Zayıf asit baz ve onun tuzunu içeren az miktarda asit ya da baz eklendiği değişime direnç gösteren çözeltilere tampon çözelti diyoruz. Tam nötrleşme için bakın. Bu önemli bir soru. H artı ve OH eksinin molleri eşit olmalı. Yani burada derişim mi, hacim mi falan sorularda çok karıştırılan bir kısım. Burada tam nötrleşme olması için H artı ve OH'ın mollerinin eşit olması gerekiyor. Elektron ilgisi genellikle egzotermiktir dedik. Neymiş elektron ilgisi? Egzotermik dedik. Bağ oluşumu da egzotermik. Şimdi katıdan sıvıya geçiştiğimde burası erime noktası, sıvıdan buhar, burası kaynama noktası, buhardan gaza burası kritik sıcaklık. Neymiş? Buhardan gaza geçme aşamasındaki bu sıcaklığa kritik sıcaklık diyormuşuz. Buhar fazındaki bir madde sıkılaştırılabilir ama kritik sıcaklığı geçen bir maddenin neymiş? Kritik sıcaklığı geçen bir maddenin sıvılaşamayacağını söyleyebiliriz. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi radyo, mikro, kızıl görünür, mor ötesi, X, gamma. Bunu ezberlememiz gerekiyor. Yani ezberleyeceğiz. Radyo, mikro, kızıl görünür, mor ötesi, X, gamma. Frekansımın buraya gittikçe arttığını, enerjimin bu tarafa gittikçe arttığını ama dalga boyumun onlar ters orantılı olarak azaldığını biliyorum. 4 tane benim temel kuvvetim vardı. Gesconey diye bunları kodlayabilirsiniz. K'dan başladığımda K arkadaşlar öleceğim. En az kuvvetli olandır. Yani en kuvvetlisi güçlü nükleer kuvvettir. Sonra elektromanyetik neydi ya bu?
Zayıf nükleer kuvvet, kütle çekim kuvveti. Bu da elektromanyetik kuvvet miydi? Yani herhalde öyleydi. Şu an hatırlayamadım ama <laughs> öyle bir şey. Yani benim <laughs> unutkanlığa bakar mısınız? Neyse. Burada en aşağıda sonsuzdan başlıyoruz. Bakın sonsuz kısa, sonsuz kısa. Bunların menzillerini bana soracak. Sonsuz kısa, sonsuz kısa. Aşağıdan yazıyorum. Başlıyorum. Gez Konya'yı diye yukarıdan başlayacağım etabı buna. Ve en az kuvvetli olan ve en çok kuvvetli olan bu. Menzillerine geldiğinde kısa, sonsuz, kısa, sonsuz. Okey. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Gez Konya'yı yazdım. Kısa, sonsuz, kısa, sonsuz. Okey. V'nin lambda bölü F mi? Çarpı T lambda. Aynen <laughs> aynı şey geliyor. Ben dediğim gibi bunu V eşittir lambda bölü T diye daha çok kafamı kodladığım için yani bunların farklı varyasyonları da aynı anlamı geliyor işte. Elektriksel işe geldiğimde V eşittir Q çarpı delta V diyoruz. Elektriksel kuvvete geldiğimde burası çok karıştırılan bir kısım. Şu dört formül. Şimdi Coulomb kuvveti. Bakın bunları şöyle düşüneceğiz. <sighs> Bunlarda D kare var, tamam mı? D karede. Yani sonuçta her şekilde pozitif olacak gibi düşünün. Buradaki eksi o yüzden arkadaşlar yön belirtiyor. Yani bunun önünde eksi varsa büyüklük anlamına değil de yön anlamına geliyor. Ama elektriksel potansiyel enerji ve potansiyel kavramlarında eksinin elektriksel potansiyelin skaler olduğunu ve buradaki eksinin büyüklük belirttiğini unutmayalım. Şimdi şöyle düşünün. Elektriksel alana geldiğimde KQ bölü D kare. Neymiş? Elektrik, bakın şimdi elektrikli olan ifadem var iki tane. Buradaki elektriklerin D kare olduğunu aşağıda okey biliyorum. Şimdi elektriksel kuvvet. Şöyle düşünelim, birbirlerine iki tane yüklü cismin birbirlerine kuvvet uygulaması gerekiyor değil mi? O yüzden Q1 çarpı Q2 var bunda. Ama elektrik alana geldiğimde yani bir tane şeyin de elektrik alanı olabilir. Yani yanlış bir çizim yaptım bilmiyorum şu an ama elektrik alanı dedik KQ bölü D kare, tamam. Ama elektriksel kuvvette birbirlerine kuvvet uyguladıklarını düşünürsek Q1 çarpı Q2 bölü D kare olması gerekiyor. Elektrik alanda dedik KQ bölü D kare. Elektriksel potansiyel enerji dediğimde arkadaşlar enerji de bir sistem belirttiği için Q1 çarpı Q2 olması gerekiyor. Ama potansiyel dediğimde bir tanecik yüke ait. O yüzden V eşittir KQ bölü D. Neymiş elektriksel potansiyel enerji? Q1 çarpı Q2 bölü D ama potansiyel neymiş? KQ bölü D. Bunu V'yi E P bölü Q0 diye de açabiliriz. Buradaki elektrik alanında F eşittir Q çarpı E diye de açabiliriz. Yaylı sistemlerde ben biraz önce bu arada bunu bir tekrar ediyordum.
T eşittir M bölü K yazdım ama hani bir şeyi unuttum diyorum. 2pi'yi unutmuşum buradaki. O yüzden kusura bakmayın yani 2pi'yi burada unutmuşuz. Yerli sistemlerde neydik? Dedik 2pi M bölü K. Buradaki benim M yani kütlemin birimi kilogramdır. K'nın birimi ise Newton bölü metredir. Bu önemli bir durum. Sarkaça geldiğimde arkadaşlar 2pi L bölü G olduğunu, buradaki L'nin metre olduğunu, G'nin de metre bölü saniye kare olduğunu yani biriminin unutmayalım. Burada ne dedik? Delta S dedik, saçak genişliğini belirtiyor. Eğer K burada bir tam sayıysa aydınlık saçak belirtir. Ama burada K eksi 1 bölü 2 gibi tam olmayan sayılar olursa eğer bunda karanlık saçak olduğunu söyleyebiliriz. Kırılma, tanecik ve dalga, tanecik dalga, yani ışığın tanecik ve dalga <laughs> yapısı kırılma ama girişim, kırınım, Doppler, yansıma bunların ışığın dalga yapısı. Tamam mı? Girişim, kırınım, Doppler, yansıma bunlar dalga yapısı ama kırılma hem tanecik hem dalga olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burası artı olduğunu, buranın eksi olduğunu söylüyorum. Ve burada elektriksel potansiyelin ben burada skaler olduğunu ve artı eksinin büyüklük belirttiğini bildiğim için sağdan sola doğru elektriksel potansiyelin arttığını söyleyebilirim. Bisiklet dinamosu tekerleğin dönmesiyle bir manyetik alan içinde bobini döndürerek elektrik üretir. Bu manyetik akı değişimine neden olur demişiz. Asansörde kendimi daha hafif hissediyorsam yani G azalıyorsa yukarı doğru yavaşlıyor olabilirsin ya da aşağı doğru hızlanıyor olabilirsin. Bunu ben şöyle düşündüm. Kendimi hep daha hafif hissetmek isterim değil mi? Bunu Y, Y ya da Ah diye kodlayabilirsiniz. Yani Y, Y, Ah. Kendimi daha hafif hissediyorum. Hafif hissediyorum. Yukarı doğru yavaşlıyorum ya da aşağı doğru hızlanıyorum diyebilirim. Şimdi geldim bu kısma. Burada bunun alanını nasıl buluyorduk? R çarpı L bölü 2 diye buluyoruz. Ağzım kurudu gerçekten, 10 saattir konuşuyorum. Her neyse bu sorularda katı cisim sorularında gördüğüm kadar göremediğim var diye düşünüp buradaki yüzey alanlarını bulup bunu 2 ile çarparsanız toplam alanı elde edebilirsiniz. Bu daha pratik bir sayma yöntemi olur. Prizmalarda 4 tane cisim köşegeni vardır. Bana cisim köşegeni ile alakalı bir soru sorarsa prizmalarda 4 tane cisim köşegeni olduğunu unutmayacağım. Şimdi geldi. Bana burada buraları eşit verdi ve alanları soruyor. Buranın S, buranın 3S, buranın 5S olduğunu söyleyebiliriz. Burası eğer A ise ve arkadaşlar açım 2 alfa olmuşsa şöyle düşünün. Yani şöyle alfa, alfa. Yani buralar A ise bu da A olur. Bu şekilde 2A olduğunu söyleyebiliriz. İç teğet çemberin merkezi gibi bir ifade neydi arkadaşlar? Açıortayların kesim noktasıydı iç teğet çemberin merkezi. Peki diğeri neydi? Açıortayların pardon. İç teğet çemberin merkezi diğeri neydi? Diğerinin adını unuttum ya. Ağırlık merkezi miydi? Ağırlık merkezi mi diyorduk? Herhalde <laughs> ağırlık merkezi diyorduk. Kafa kalmadı. O yüzden iç teğet çemberin merkezinin açıortay olduğunu diğeri neydi ya cidden? Harbiden unuttum. Ne dedik? İç teğet çemberin merkezi üçgenin kenarlarına eşit uzaklıktadır. Konuşamıyorum ya. Şöyle yani bize şöyle bir soru verebilir. Yani bu iç teğet çemberin merkezi olmuşsun, tamam mı? Yani burada Aslında bunun cümlenin amacı bu şekilde, tamam mı? Hani yani şurası işte şimdi çemberin merkezi oluyor ya. Ve burası teğet noktalarına 90 derece olduğu için çemberin kenarlarına eşit uzaklıkta olduğunu söyleyebilirim. Burada bence asıl bilmem gereken şey neyse ya. Çok konuştum. Devam ediyorum. Şükür bitiyor. Burada geometri kurallarıma tekrardan devam ediyorum. Bir dış açımın 360 bölü n, bir iç açımın 180 bölü n olduğunu söyleyebilirim. Burada x eşittir m doğrum var ve a virgül b noktam var. Noktanın doğruya uzaklığı, yani A noktasını atıyorum. M eksi A diye ifade edebiliriz. Neymiş? A noktasının x eşittir M noktasına uzaklığı M eksi A ama mutlak değer içinde diye ifade edebiliriz. Noktanın nokta etrafında dönme formülüne gelecek olursak, bunun hakkında YouTube'da çok iyi bir video gördüm. Yani bu formül o yüzden bana aşırı saçma geliyor artık. X, Y burada döndürülecek olan nokta. A, B burada dönme merkezi oluyor, tamam mı? X üssü x eksi A kosinüs teta eksi y eksi B sin teta artı A. Ya bu o kadar karışık bir yöntem ki. Bu akılda kalıcı değil bence. Ama ben yine göstermiş olayım. Bunlara var ya 10 saat çalışmıştım ama şu an aşırı saçma geliyor. O yüzden buraya geçiyorum şu an. Çember belirtme şartlarına geldiğimde A x kare artı A y kare falan filan. Burada arkadaşlar x kare artı y karenin sayıların, katsayıların aynı olması gerekiyor. Yani x de A ile başlamalı. A ve B farklı sayı, yani pardon. A ile başlayıp bu da B ile başlasın mesela. A ve B birbirinden farklı sayı olamaz. Yani A eşittir B olması gerekir. Ve x çarpı y'li terim olmamalı çember denkleminde. Konuya geldiğimde şöyle bunu çizdik yine. R bölü L alfa bölü 360 konide kesinlikle bilmem gereken bir formüldür. Koninin yanal alanına geldiğimde piril hatırlıyoruz. Alanına geldiğimde R çarpı L bölü 2, bunu demiştim zaten. Koninin hacminin pi r kare h bölü 3 olduğunu unutmamam gerekiyor. Burada bir de çember belirtme şartlarında R'nin sıfırdan büyük olması gerektiğini unutmayalım. Şimdi böyle bir şeyimiz var. Tamam mı? <laughs> Burada eğer dışarıda bir çokgenim varsa, yani bu 18gen de olabilir. Hiç önemli değil. Burada çokgenin çevresinin U sur diye bir formülümüz var, tamam mı? Neymiş? Sur diye bir formülümüz var. Buradaki U arkadaşlar matematik camiasında <laughs> kabul edilen bir harftir ve çevre bölü 2 anlamına gelen bir harftir, tamam mı? U neymiş? Çevre bölü 2 anlamına geliyormuş. Yani ben bir şey çizdim, tamam mı? Burada bir şey bilmem kaçgen var ve bu şeyin yani R'yi bulmak istiyorum atıyorum ya da dışarıdaki çokgenin çevresini bulmak istiyorum falan. Ya da çemberin çevresini, her neyse işte, tamam mı? Bir şey buradan üçünden birini bulmak istiyorsam çokgenin çevresinin U çarpı R'ye eşit olduğunu ve U'nun da çevre bölü 2'ye eşit olduğunu hatırlayabiliriz. Okey, buraya da geçtim. Sıra burada.
Arkadaşlar eterler tepkime vermeye eğilim değillerdir. Bu nedenle çözücü olarak tercih edilebildiğini söyleyebiliriz. Dietil etere lokman ruhu gibi bir ismi de var. Neymiş? Dietil eter lokman ruhu. O kadar Türkçe bir kelime gibi geldi ki bunu belki dedim hani YKS'de sorarlar. O yüzden dietil eterin lokman ruhu olduğunu hatırlayabiliriz. C2H2 arkadaşlar asetilen. Neymiş C2H2? Asetilen. Ama bu yaygın adıdır. Asıl adı etindir. Tamam mı? Bu bir alkin. Ve iki karbonlu olduğunu unutmayalım. C2H4 ise etilendir. Tamam mı? Etin, C2H2 etin. Diğeri de asetilen. C2H4 ise etilen. Bu bir alken, tamam mı? Şimdi asetilene su katarsam aldehit. Yani diğer adı etanal. Tamam mı? Aldehitin diğer adı neymiş? Etanal. Ya da diğer alkinlere, pardon, aldehitin diğer adı etanal değil. Asetilene, iki karbonlu asetilene su katarsam eğer iki karbonlu <coughs> aldehit elde ediyorum ve bunun diğer adı etanal, tamam mı? Diğer alkinlere su katarsam keton oluştuğunu söyleyebilirim. Alkenlere su katarsam alkol oluşur. Hidrojen katma bakın. Hidrojen katma indirgenme. Bakın neymiş bu arkadaşlar? H artı indirgenme, O'nun da yükseltgenme olduğunu söylemiştik. 1 mol alkolden su çekersem alken, 2 mol alkolden su çekersem eter dedik. Neymiş? 1 mol alkolden su çekersem alken, 2 mol alkolden su çekersem eter olduğunu söyleyebilirim. Burada Carpentier su etkisi tepkimesi budur arkadaşlar. CaC2 ile 2H2O'yu birleştirmişim. Sonuç olarak C2H2 yani etin diğer adıyla asetilen oluşmuş. Bu COH2 de açığa çıkmış. Bu Carpentier su etkisi diyoruz buna. C2H2'miz var burada dedik asetilen. Asetilene su eklediğimde etanolün oluştuğunu burada söylemiştim. Şimdi falan filan. Burada OH demişiz. R falan fiso <laughs> yine bir şey. Burada esterin adlandırmasını görüyoruz. Bakın ROH esterleşme ile R, C, O, O, R bu şekilde adlandırıyoruz ve dışarı ne açığa çıkıyor? Su açığa çıkıyor. Burada alkol arkadaşlar. Alkolden gelen kısım OR kısmıdır. Ay ne oldu? Gitme kız. Hı. Alkolden gelen kısım OR kısmıdır ve karboksilik asitten gelen kısımsa bu kısımdır, tamam mı? Alkolden OR geliyor ve ben esterin adlandırmasını şu şekilde yapıyorum. Alkolden gelen kısma il geliyor. Karboksilik asitten gelen kısmı da OAT. Tamam mı? Mesela ne olsun alkolden gelen kısım? Metil. Metil mesela etanoat gibi adlandırma yaptığımı söyleyebilirim. Şimdi burada bir alkinim var. İki karbonlu yani etin yani asetilen. Ben bunu gümüş nitrür müydü? 2AgNO3 ile tepkimeye soktuğumda böyle bir şey açığa, böyle bir Bileşik oluşuyor. Bunu yazmamın sebebi şuydu. NO3 burada gidiyor, tamam mı? AG'ler H'ın yerine geliyor. Böyle bir bileşik oluşuyor. Bunu unutmayın. Monoalkillerin, alkollerin kapalı formülü CnH2n artı 2O. Yani buradaki OH şeklinde de yazabilir. Tabii bunun artı 1 gibi bir ifadeye dönüşür. Ama CnH2n artı 2O'nun monoalkollerin kapalı formülü olduğu aklınızda kalabilir. Esterler polar moleküllerdir ama hidrojen bağı içermezler. Neymiş? Esterler polar moleküllerdir ama hidrojen bağı içermezler dedik. Esterlerin kaynama noktası aynı sayılı alkol ve karboksilik asitlerden düşüktür. Neymiş? Esterlerin kaynama noktası aynı sayılı alkol ve karboksilik asitlerden düşüktür. Esterlerin kaynama noktası aynı sayılı alkol ve karboksilik asitlerden düşüktür dedik. İzopropil arkadaşlar IUPAC'ta vardır. IUPAC isimlendirmesi izopropili kullanırız. Doymuş yağların katı olduğunu unutmayalım. Ağzım manyak derecede kurudu. Hala bitmiyor. Son bir 20 dakikalık videodan sonra biteceğini düşünüyorum artık.